Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bizlere soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün İkizler Burcu için açılım yapacağız arkadaşlar. Beni izleyen sevgili İkizler Burcu'm ve senin aklındaki kişi arkadaşım. Bu şekilde niyet alacağım. Sizin tarafınızda olan gelişmelere bakacağım. Karşı tarafta olan gelişmelere bakacağım. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Kollektife bir açılım bu. Kelime kelime her kelimemle uyumlanacaksınız diye illaki bir şey yok ama açılımın içerisinde muhakkak almanız gereken bir mesaj vardır. Bazıları yazıyor, abla ben partnerimle böyle değilim ama böyle çıktı. Kişiye özel bir danışmanlık değil bu arkadaşım. Binlerce kişi izliyor yani. Acaba içinden hangi kelime sana uyuyor değil mi? Bir de böyle düşünmek lazım. Evet sevgili İkizler Burcu'm, şimdi öncelikle bu kısım senin kısmın, bu kısım aklındaki kişinin kısmı. Haydi bakalım, sizler de abone olup niyetime dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım İkizler Burcu'nun hayatında neler gelişiyor? Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş burcu ikizler, ay burcu ikizler olan arkadaşım. Haydi bakalım bakalım. Her biriniz, bütün abonelerim niyetime dahilsiniz. Sizler de abone olup niyetime dahil olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi beni izleyen sevgili İkizler Burcu'm, bu kısım senin için. Bu kısım da senin aklındaki kişi için. Ve arada Rumi'den kart alacağım arkadaşlar. Rumi ortak enerjide bu ilişki için ne söyleyecek ona bakacağız. Aynı zamanda da aşk kartlarımdan sizin ve aklınızdaki kişinin güncel duygu düşüncelerine bakacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burası sizin için, burası aklınızdaki kişi için. Ve 3 adet Rumi'den alıyorum. Rumi bu ilişkide, bu ilişkinin geleceği hakkında ne söyleyecek buna bakacağız.
Evet, haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle sevgili İkizler Burcu, beklediğin bir haber olabilir. Geçmişten beri odaklandığın bir konu var. Resmi makamlarla alakalı bir iş uğraşın var. İş uğraşı, çünkü bu iş senin yeteneğini gösterebileceğin bir iş diyor Değnek Kralı. Bununla bayağı uğraşmışsın. Net bir sonuç almamış, alamamış olabilirsin. Çünkü burada diyor ki kupa sekizlisiyle birazcık gecikme oldu. Gecikme yaşandı ve bu gecikme senin duygularının yorulmasına, yıpranmasına sebep oldu diyor. Ve sen hala o zamana takılmış kalmış bir durumdasın. Yıkıldığını hissettiğin bir enerjidesin. Ve gündemde bana şunu söylüyor sevgili İkizler Burcu. Kılıç üçlüsü acı bazı gerçeklerden bahseder. Hayatındaki bir insanın acı gerçekleri olabilir. Aklındaki kişinin acı gerçekleri olabilir. Suları bulandıran bazı sırlar var ve İkizler Burcu'nda bu genellikle çıkıyor arkadaşlar. Bu ara dikkat edin. Kendi hayatınıza, hayatınızdaki kişinin hayatına, aklınızdaki kişinin hayatına, aile bireyleri bile olabilir. Ama diyor ki bazı sırlar var. Sen kendine güven İkizler Burcu. Seninle alakalı değil. Senin çevrendeki insanlarla alakalı. Bu acı gerçeklerin ortaya çıkması bazı konularda senin bazı defterleri tamamen kapatmanı gerektirebilir dedi. Gündemdeki uğraşların bunlar. Önümüzdeki süreçte ise diyor ki bir savaş veriyorsun. Şu an bir savaşın içerisinde olabilirsin ama diyor ki artık savaş bitti. Artık savaş tamamen bitti çünkü gizli saklı bir şey kalmadı. Her şey açığa çıktı. Lakin aklındaki kişiye istinaden düşündüğün bazı şeyler varsa burada diyor ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. Sen yanlış tarafa bakıyorsun. Yani ya da yanlış şeyler düşünüyorsun. Mesela iş konusunda olumsuz düşünüyorsun ya da aklındaki kişi konusunda olumsuz düşünüyorsun. Yanlış şeyler düşünüyorsun diyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. İşte her şeyin gerçek yüzü ortaya çıkacak dedi arkadaşım. Ve önümüzdeki süreçte bir rahatlık, bir bolluk enerjisi, İmparator kartı, ertelediğin ya da burada olmayan işlerin, senin canını sıkan işlerin var ise önümüzdeki süreçte o konuda bir güçlenme kartı verdi bana. İmparator kartıyla diyor ki İkizler Burcu, dileğine kavuşuyorsun, isteğine kavuşuyorsun dedi. Peki arkadaşım, aklındaki kişi ne durumdaymış? Onun hayatında neler oluyormuş, buna bakalım. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi uzun süredir askıya aldığı şeyler var kendi hayatıyla alakalı. Muhtemel olarak değnek kahyası der ki o da iş ile alakalı bir geçiş süresinde, geçiş döneminde ve bu durumdan dolayı oldukça yıpranmış, yorulmuş, her şeyi askıya almış bir durumda. Evet, ve askıya almak onu yeteri kadar yormuş dedi. Ama 8'li bir vakit içerisinde aklınızdaki kişinin bu konuda bir zaferi var, bir güçlenmesi, bir rahatlaması var dedi.
Gündemine baktığımda aşıklar kartını verdi merkezde. Diyor ki sağ solu sıkıntı da olsa, önü arkası sıkıntı da olsa, bir işle de uğraşsa, iş sıkıntısı da yaşasa merkezindeki kart bana aşıklar kartını verdi. Yani diyor ki sorunu ne olursa olsun sizi kalpte taşıyor aklınızdaki kişi. Şu an güncelde de duygularını daha derin hissettiği bir dönemden geçiyor. Yani aşıktır, daha aşık, ayrısınızdır, sizi daha fazla düşünüyordur gibi merkezinde verdi çünkü. Hislerine, duygularına, iç sesine kulak verdiği ve kendi kendini bile olsa sorguladığı bir süreçten geçiyor dedi. Önümüzdeki süreçte diyor ki sana dair dürtülerine yenik düşmemek için, içindeki öfkeye yenik düşmemek için geri çekilecek. Geri çekildiği bir süreç olacak. Sessiz olacak ama aslında takipte kalacak dedi. Çünkü sessiz olmasının sebebi şurada uğraştığı başka bir işten bahsediyor bak. Burada bana diyor ki Tılsım sekizlisiyle usta olduğu bir işle alakalı yön değiştiriyor. Bir iş değiştirme durumu olabilir. Ortam, mevki, makam değiştirme durumu söz konusu olabilir. O tarafla ilgilenmek birazcık onun sessiz kaldığını gösterecek sana dedi. Aklındaki kişinin hayatı içinde bunu söyledi. Peki aşk kartlarım duygularınız için ne söyleyecek arkadaşım? Buna bakalım. Öncelikle İkizler Burcu. Bak yanılsama kartı geldi. Şimdi İkizler Burcu diyor ki abla hep sırlar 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 diyorsun. Sırlar kartını tarotta verdi. Duygu kartını da yanılsama kartını verdi. Yani bir şeyi hakikat sandığın bir şeyin hakikat olmadığını öğreneceksin İkizler Burcu. Aslında diyor ki bu durum senin şifalanmana sebep olacak. Aydınlanmana, önünü görmene, seçim yapmana, tercih yapmana sebep olacak. Sen dar bir bakış açısıyla bakıyorsun etrafa. O yüzden vazgeçemem sandıklarından vazgeçtiğini, doğru bildiklerinin yanlış olduğunu öğrendiğin, hayal kırıklığı yaşadığın bir süreçten geçiyorsun ama bak içe dön. Aslında bundan sonraki süreçte akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalayacaksın. Yani aklın başka bir şey, kalbin başka bir şey söylüyor olabilir İkizler Burcu. Ve burada bana diyor ki aklın ve kalbin arasındaki uyumu artık yakalıyorsun dedi. Ve bak hakikat kartını attı arkadaş, ben ne yapayım yani, gelen kartları yorumluyorum. Sonra diyorlar ki hep mi öyle geliyor? Gelen kartları söylüyorum arkadaşlar. Evet. İkizler Burcu önümüzdeki süreçte öğrendiğin hakikatler yolunu bulmana sebep oluyor dedi. Öğrendiğin hakikatler yani bir işin aslını esasını öğreniyorsun. Bir kişi tarafından destekleneceksin ve öğreneceksin. Ve diyor ki kendini aşkla, sevgiyle değil de zincirle, bir Nasıl denir buna? Bir mecburiyetle bağlı hissettiğin bir yer var. Oradan kopuyorsun. Oradan kendini kurtarıyorsun. Bir özgürlük durumu var. Bir azat edilme durumu var. Ve artık diyor ki salıveriyorsun ve rahatlıyorsun. Bu aklındaki kişiye istinaden değil. Bu senin hayatında olan, kendi içinde olan sıkıntılarınla alakalı. Ha dersen ki evet ben bu kişiyle o durumu yaşıyorum. O zaman onun gerçeklerini öğreniyorsun. Peki o zaman aklınızdaki kişiye bakalım arkadaşlar. Duyguları ne diyor? Sevgili İkizler Burcu. Bakın gizlenen saklanan bazı gerçekler var. Gizem kartıyla. Lakin bu gerçekler bu tarafa mutluluk getiriyor aklınızdaki kişiye. Diyor ki ben demiştim bir kurnaz enerjide. Ve aslında aşıklar kartının üstüne de denge kartını attı. Aslında burada bana diyor ki bakın içinde bulunduğum durumun arkadaşlar bu ilişkide üçüncü kişiler de olabilir. Kolektifte lütfen kolektif bir bakım bu. Bir kısmına uyabilir, bir kısmına uymayabilir. Burada diyor ki üçüncü bir kişi olabilirsin sen. Bu kişinin hayatında çıkan bazı gerçekler, bazı gizemler, bazı doğrular senin mutluluğun oluyor sanki ya ben demiştim diyeceğin bir durum söz konusu olacak ve sana karşı olan güven daha çok artacak dedi. Bir denge durum söz konusu. Kaybettiğin bir dengeyi yakalıyorsun. Kartlar kendini attı. İkizler Burcu şu an beni izlerken hakikaten dediğim bir durum olabilir. Karıştırayım tekrar. Ve devam ediyorum. Evet, haberini alıyorsun dedi. Sessiz kal. Aklındaki kişi İkizler Burcu. Aklındaki kişi sana bu haberi veriyor. Sen sessiz kal. O zaten yeteri kadar tasa etmiş, yeteri kadar dert etmiş, yeteri kadar düşünür bir vaziyette. Kendini kapatmış şu an içinde ve diyor ki kendini kapatmış, kendini bulmaya çalışıyor. Ruhsal dengesini bulmaya çalışıyor dedi. Ama senin beklediğin bir haber var. İşte o haberi sana verecek dedi. Peki arkadaşlar, Rumi bu ilişkide ortak enerjide ne söyleyecek bakalım. Şimdi, bakın arkadaşlar, Rumi diyor ki kalbinde bir huzursuzluk var, kalbinizde her iki tarafında artık bu huzursuzluk yerini huzura bırakıyor. Sana gelen, her ikinize de gelen bir baki mutluluk var. Artık sevinebilirsin. Sadece bu ilişki için ya da bu kişi için ya da bu yol için bir şeyler adamış isen lütfen bunu da yerine getir. Dinarların altılısı kartıyla diyor ki sevdiklerinin sadakasını ver. Çünkü senin olan sana geliyor, baki mutluluk sana geliyor dedi sevgili İkizler Burcu.
Peki arkadaşım, şimdi eril dişil kartlarından mesajlarına bakmak istiyorum. Şimdi beni izleyen sevgili İkizler Burcu'm. Eril olan İkizler Burcu'm. Aklındaki dişil sana ne söylemek istiyor? Buna bakalım. Aklındaki dişil diyor ki beni bu kadar üzmene değdi mi? Ben seninle olmayı, aşkı, sevgiyi, yaşamayı seçiyorum. Ama sen neden bana hak ettiğim sevgiyi göstermedin? Aklınızdaki dişiller biraz yorgun, biraz kırgın, biraz üzgün. Peki, beni izleyen sevgili dişiller, İkizler Burcu'nun güzel dişilleri. Aklınızdaki eril size ne söylemek istiyor bakalım. Sen benim ilham verici tanrıçamsın dedi. Birlikte hayata teslim olalım mı? Diyor. Bakın. Çok güzel geldi. Ve sana bir sürprizim var dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişide bir hareket var. Evet. Lakin dediğim gibi kendi içindeki sınırları, kendi içindeki sırları, kendi içindeki gerçekleriyle cebelleştiği bir süreçten geçiyor İkizler Burcu. Evet arkadaşlar, kolektife bir bakımdı. Lütfen unutmayın kolektife olduğunu. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. İçinden alacağınız mesajlar muhakkak ki vardır. İnşallah şifa olsun diliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.